Şimdi gel buradakileri göster. Bedir abi hoş geldin. Şunları gel dökelim bitsin.
Hayırdır ya?
Oraya döktük hocam.
Şu ağaçları dikelim hocam istersen.
Ha, iki tane ağaç var.
Onları dikelim.
Onlar da dik.
Tamam. Orada
Ha, doğru ya, onları dikeceklerimizi de dikeriz.
Hı.
Tamam.
Getireyim mi hocam ben, su lazım mı?
Gördüğün her tarafı ağaçlandı.
Yani ağacımız var.
Senin dibinde ne işi var?
Burada yaklaşık hocam.
Ha, iyi yakaladım.
Sen de düşün.
Şu an Kafkas Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nin arka bahçesindeyiz. Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Anabilim Dalı'nda bir ders var. Sosyal Proje Geliştirme dersi. Bu sene 6. projemiz bu dönem. Onlardan bir tanesi de yine ağaç. Amacımız şu, kıyamet dahi koptuğunda elinizde bir ağaç varsa dikiniz diye hadis-i şerifi yerine getirebilmek. Arkadaşlarımız da sağ olsunlar 200 tane ağaç şu an Eğitim Fakültesi'nin arka bahçesinde diktiler. Orman İl İşletme İl Müdürlüğü'nden temin ettikleri ağaçlar sayesinde. Gerek bizim çevre mühendisimizin gerek onların <clears throat> çevre mühendisinin yapmış olduğu ve tarif ettiği şekilde yaptılar. Çok mutluyuz. Amacımız gerçekten Konfüçyüs'ün söylediği gibi karanlığa küfretmek değil, bir mum yakmak. Yaktığımız için de çok mutluyuz. Teşekkür ederim.
Abi ben gelmeyeyim ya.
Tamam.